Ünlü anketçiden dengeleri altüst edecek yorum. AK Parti'nin oyları yüzde kırk beşten otuzlara düştü. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ın AK Parti'den oy alacağını ifade eden KONDA Genel Müdürü Bekir Ağırdır, bu iki partide zorlu rakip ve iki oydan birini AK Parti seçmenden alacak. Şubat ayında yaptığımız son araştırmada AK Parti'nin oyları yüzde kırk beşten otuzlara düştü dedi. Erken seçim söylentilerinin gündemden düşmediği şu günlerde KONDA Genel Müdürü Bekir Ağırdır'dan Ankara kulislerini hareketlendirecek bir değerlendirme geldi. İktidar bloğu İyi Parti'yi engelleyemedi. Yeni partilerin kitleyi yakalama potansiyeli olduğunu belirten Ağırdır, en iyi örnek İyi Parti'nin vücut bulması. Sadece Meral Hanım'ın başarısı değil, ülkem, bayrağım diyen ve farklı kimliklerle iç içe olan seçmen İyi Parti'de, muhafazakar kesime yakın olan geleneksel seçmen ise M H P'de kaldı. İktidar bloğu İyi Parti'yi engelleyemedi. Sosyolojik bir taban var ifadelerini kullandı. AK Parti yüzde kırk beşten otuzlara düştü. AK Parti'nin oy kaybettiğini ve yaptıkları son araştırmada oy oranının yüzde otuzla düştüğüne dikkat çeken Ağırdır, AK Parti oy kaybediyor. Kaybetmiyor meselesi değil, çözülüyor, gidecek yer bulamıyor. yüzde kırk beşten otuzlara düştü. Bu bir alamettir ama gidecek yer bulamadı. Su kaynıyor. Çayın altı açık, buhara döndüğü gün fark edeceğiz. Şubat ayı ölçümümüzde AK Parti yüzde otuzun altında idi şeklinde konuştu. İkisi de Tayyip Bey için zorlu rakip olacak. Son dönemlerde seçime girip girmeyecekleri tartışma konusu olan Davutoğlu ve Babacan'ın partilerinin son durumuna ilişkin değerlendirmelerde bulunan Ağırdır şöyle devam etti. Davutoğlu ve Babacan'ın partilerinin ölü doğduklarını sanmıyorum. İkisi de Tayyip Bey için zorlu rakip olacak. Mücadeleden kaçmıyorlar. Tırsmışlar, vazgeçiyorlar gibi haller de yok. Tayyip Bey'in beklediğinden de öte mindere davet etmeye çalışan dil karşısında AK Parti bocalıyor. İki oydan birini AK Parti seçmeninden alacaklar. Her bir puan AK Parti'nin iktidar gücünü etkiler. Futbol jargonu ile müthiş maç oldu ama golsüz bitti diyeceğimiz bir tablo oluşacak. Kimse de ringlerden kaçmıyor. Evet, en e, önemli anket kuruluşlarından birisi olan KONDA ve Genel Müdürü Bekir Ağırdır'ın açıklamaları bu şekilde. AK Parti kan kaybediyor, oy kaybediyor, tabanını kaybediyor, Türkiye'deki etkinliğini ve cazibesini yitirmiş durumda. Son koronavirüs salgınında Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın böyle parlayan bir performans sergilemesi de yetmedi. Çünkü artık AK Parti ne yaparsa yapsın o eski gücünü, eski güvenilirliğini, eski parlak cazibeli icraatlarını kaybetti. Hele iki bin ona kadar olan Avrupa Birliği konsepti dahilinde yapmış olduğu icraatlarla elde etmiş olduğu başarılar halk nezdindeki itibarını kaybetti. İtibarı sarayda görmek, bin oda değil bizim bin yüz elli odamız var diye iftihar etmek demek ki halkta güzel bir karşılık bulmadı, görmedi. Çünkü halk kendi refahını düşünüyor, kendi ekonomik durumunu düşünüyor, ülkenin genel gidişatını görüyor ve maalesef demokratik olarak, ekonomik olarak bir darboğaza girdiğini, hukuk olarak hukukun artık hukuktan başka sadece iki dudak arasından çıkan emirlere bağlı olduğunu görüyor. Ve bunun neticesinde bakıyoruz ki son İstanbul seçimlerinde, Ankara seçimlerinde ne oldu? AK Parti kaybetti. Hem de İstanbul'da yeniden seçim tekrarlanmasına rağmen ikinci, ikinci kere yine kaybetti. Bunu halk görmüyor mu? Zaten bu oyu veren, bu toplayı, tabloyu ortaya çıkartan da halkın iradesi, halkın oy verme e, e, iradesi. Efendim şu anda AK Parti, efendim Devlet Bahçeli, Doğu Perinçek, Büyük Birlik Partisi, Cumhur İttifakı. Karşısında ise Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'in başını çektiği Millet İttifakı. İki ittifak göze çarpıyor. Millet İttifakı'nın büyük ortaklarından olan İyi Parti maalesef nasıl ortaya çıktığını halk gördü. İyi Parti'yi çıkartmamak için, İyi Parti'yi bir türlü kamuoyunun karşısına çıkartmamak için elinden geleni yapan bir iktidar idaresi, iradesini gördüler. Daha doğrusu bir kumpas gördüler. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanlığı'na oynayan Meral Akşener'in önü M H P'de kesildi. Bir türlü seçime ve girmesi engellendi ve başkanlık seçimleri, olağanüstü kurultayın yapılması engellendi. Şuradan buradan, fakat bunu herkes biliyor ki bu işin arkasında Devlet Bahçeli ve onu da sonuna kadar destekleyen Recep Tayyip Erdoğan var. Yani Meral Akşener'in önü kesilmek istendi ve bu da M H P'de becerildi. M H P'de bu işi gerçekleştirdiler ama ne yaptı? Ayrı bir parti kurdu. İnanamıyorlardı böyle bir şey olacaklarına. Fakat İyi Parti bütün teşkilatlanmasını gerçekleştirdi. Fakat bu sefer de seçimlere girmesin diye hemen seçim tarihleriyle oynandı. Bu sefer Kemal Kılıçdaroğlu faktörü ön plana çıktı ve İyi Parti'yi destekledi. Kendi partisinden on beş milletvekilini yine İyi Parti'ye doğru yönlendirdi. Bu şekilde olunca ne oldu? İyi Parti seçimlere girmiş oldu. Evet. Ve sonunda İyi Parti seçimlere girdi ve kırk beş milletvekili çıkarttı. Millet İttifakı'yla girmiş olduğu neticede de büyük bir başarı kazandı. En son yerel seçimlerde de İyi Parti'nin desteklemesi ve Saadet Partisi'nin çok büyük bir etkisi olduğu ve İstanbul'da birinci seçimde elde etmelerine rağmen Tayyip Erdoğan'ın tabir caizse çamura yatması, efendim bütün engellemelerine karşılık ne oldu? İkinci seçimde daha büyük bir başarıya imza atarak, daha da fazla oy alarak tabiri caizse tekrar e, Tayyip Erdoğan'ın bileğini büktüler ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı tabiri caizse bileklerinin haklarıyla aldılar. Zaten İzmir C H P'deydi. Ankara ve İstanbul'da alarak çok büyük tarihi bir başarıya imza atıldı ve AK Parti'nin artık çöküşü başlamış oldu. Bunu da yapan Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisiydi. Zira görevi başındaki Kadir Topbaş'ı ve Ankara'da Melih Gökçek'i ve Bursa, Balıkesir ve birçok daha başka şehirde efendim belediye başkanlarını efendim işte bir e, mentalite yorgunluğu, metal yorgunluğu vesaire diyerek oralarda değişiklik yaptı ve bu değişiklikler de hiç hayırlara vesile olmadı AK Parti için ve Recep Tayyip Erdoğan için. Belki de ülkenin hayrı bundadır, belli olmaz. Şimdi aynı oyunu yeni çıkan iki parti, ikisi de AK Parti'den çıkan iki isim. Birisi eski başbakanları Ahmet Davutoğlu, diğeri de eski başbakan yardımcısı, ekonomiden sorumlu bakan ve Avrupa Birliği'nden sorumlu devlet bakanlığı vazifelerinde bulunan Ali Babacan. O da bir parti kurdu. Evet. Davutoğlu'nun Gelecek Partisi ve Babacan'ın Deva Partisi şu anda Tayyip Erdoğan'ın korkulu rüyası. Tabiri caizse kendisini zangır zangır titretiyor, ayaklarını titretiyor. Evet. Niye? Çünkü AK Parti düşüyor ve AK Parti'den büyük oranda efendim İyi Parti daha önce oy aldı. Şimdi Deva Partisi ve Gelecek Partisi geliyor. Ben özellikle de Ali Babacan'ın Deva Partisi'nden çok ümitliyim. Ali Babacan'ın çünkü herhangi bir tabir caizse falsosu yok. Halbuki bu fotoğraflarda görüyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına Binali Yıldırım çıktı. Yani Tayyip Erdoğan'dan sonra en önemli isim. Yani daha da başka bir isim yok ki ee, Ekrem İmamoğlu'nun karşısına çıkarılabilecek. Yani kendisi de çıksaydı acaba sonuç ne olacaktı bilemiyorum ama Binali Yıldırım yani en güçlü isim. Yani Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığını koydu. İzmir'de de daha önce koymuştu. Orada da mağlup olmuştu. Orayı da alamadılar. Alırız dediler AK Parti'nin rüzgarıyla fakat alamadılar. İstanbul'a koydu. Bu sefer elindeki Kadir Topbaş'ın belediye başkanlığını yapmış olduğu e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı da kaybettiler. Binali Yıldırım faktörü etkili olmadı. Son başbakan Binali Yıldırım ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yapmış olan Binali Yıldırım, o da yetmedi. Efendim şimdi eski başbakanlarından yine en yüksek oy oranına ulaştıran Ahmet Davutoğlu Gelecek Partisi'ni kurdu. Bu isimler niye ayrılıyor AK Parti'den? Bu isimler ayrıldığı zaman sadece tek başlarına mı ayrılıyor? Hayır, bir kitle ayrılıyor. Bir efendim grup ayrılıyor. AK Parti'den memnun olmayan eski AK Partililer ayrılıyor. Ali Babacan'la beraber hele çok elit bir tabaka ayrıldı. Yani sen Ali Babacan'ı küstürürsen, efendim Ahmet e, Davutoğlu'nu küstürürsen, bu insanlar ayrı bir parti kurma ihtiyacı duyar ve muhalefette olmayı göz önüne alabilecek cesareti kendilerinde bulabilirlerse bir şeyler var demektir. Doğru ve düzgün gitmeyen bu insanlar niye ayrıldı?
Meral Akşener niye ayrı bir parti kurma ihtiyacını hissediyor? Demek ki doğru, dürüst, düzgün gitmeyen bir şeyler var ve bunu halk da görüyor ve şu anda yüzde ellileri aşan AK Parti şu anda yüzde otuzlar seviyesinde. iki bin ikide ilk geldiğinde yüzde otuz dört buçuk oy almıştı. Sonra da oyları katlanarak ilerlemişti. Fakat şu anda yüzde otuzlar, belki de kanaatimce yüzde otuzların da altına düşüp yüzde yirmiler seviyesine kadar düştü. Fakat bunu hep örtmek, gölgelemek ve halk haber almasın istiyorlar. Ama görünen köy kılavuz istemez. Onun için şu anda AK Parti için tehlike çanları çalıyor. Onlar ya demokratikleşerek ya ekonomide çok radikal kararlar atarak güzel işler işlemek zorundalar. Avrupa Birliği iradesinde maalesef yalan söylendi bu halka. iki bin beş yılında gün alınmıştı. on sene içinde biz Avrupa Birliği'ne gireceğiz denmişti. Aman biz yalan söylemeyiz. Aman biz Müslüman insanız. Sözümüz özümüz birdir. E kardeşim sen Avrupa Birliği'nde yalan söyledin. Avrupa Birliği'nden tarih aldık. on sene içinde Avrupa Birliği'ne gireceğiz. Hülyalarıyla, rüyalarıyla bu halkı tabiri caizse kandırdın, aldattın. Şu anda Avrupa Birliği sevdası, Avrupa Birliği yolculuğu bir tarafa, sen şu anda Putin'le beraber, Rusya'yla, Moskov'la beraber hareket ediyorsun. Çin'le beraber, Şangay'la, Şangay Beşlisi'yle beraber hareket ediyorsun. Avrupa Birliği'yle yola çıkıp, efendim Doğu'nun diktatörleriyle beraber şu anda beraber aynı yolculukta bulunmak neyin nesi? Halk bunu görmüyor mu? Görüyor. Onun için herkes şapkasının önüne alıp düşünmesi lazım. Yani yüzde otuzlar bence hala iyimser bir tablo. Çok çok daha kötü bir tablo var. Bunu da saklamak istiyorlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.